Kim bilir kaçıncı arayışım bu, benden kaçan mutluluğumu nerede belli değil.
Kim bilir kaçıncı arayışım bu, kaybettim her bulduğumu. Kader bana dost değil.
Ağla, ağla halime gülme, kapat gözlerini görme, tek bir söz söyleme.
Ağla, ağla halime gülme, kapat gözlerini görme, tek bir söz söyleme. Sanki bir yangın içimde, külleri kaybolan,
Yıkılan yıkılan bir dünyada artık yer yok sana.
Ağla, ağla halime gülme, kapat gözlerini görme, tek bir söz söyleme.
Ağla, ağla halime gülme, kapat gözlerini görme, tek bir söz söyleme.
Nostalji ama çok güzel bir nostalji ya.
Değil mi?
Çok güzel bir şarkı. Çocukluğumuzun şarkıları bunlar.
Aşığım şu şarkılara ya. O kadar güzel ki.
Ya gidiyorsun biliyorsun, torbadan çıkarıyorsun onları ve getiriyorsun ya, hayranım bu yüzden.
Yani
<laughs> Bayılıyorum yani.
çok ama hep evde dinlediğim plaklar bunlar. Yani o